Bildiğiniz gibi 24 Şubat 2022 tarihinde Rus birliklerinin Ukrayna topraklarına girmesiyle birlikte o bölgede bir savaş başlamış durumda. Ve her savaşın olduğu gibi bu savaşın da en büyük mağduru siviller. Birleşmiş Milletler verilerine göre 7 milyon civarında insan yerinden edilmiş durumda. Varşova ve Polonya 2,5 milyon mülteciyle en fazla mülteciyi misafir eden ülke konumunda. Biz de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak özellikle göreve geldiğimiz günden itibaren uluslararası ilişkiler alanında da aktif bir rol üstlenmeye çalışıyoruz Sayın Başkanımızın öncülüğünde. Ve onlardan gelen talepler özellikle Varşova Belediyesi'nden Polonya'daki mülteciler için ve Odessa Belediyesi'nden hemen sınırda, sınırın Romanya tarafında yaşayan mülteciler için bazı yardım taleplerinde bulunuldu. Yaklaşık 6 milyon tutarında gıda malzemesi, konserve, hijyen malzemesi, çamaşır suyundan tuvalet kağıdına kadar, battaniye ve bunun gibi birçok malzemeyi 6'şar tır olmak üzere hem Varşova'ya 6 tır hem de Odessa Belediyesi için 6 tırı bugün itibariyle hazır etmiş bulunuyoruz ve bugün yola çıkartıyoruz. Umut ediyorum ki savaş kısa süre içerisinde sona erer ve bu yardımlar da mültecilerin sorunlarını kısmen de olsa azaltabilir, yerini bulur diye umut ediyorum.